Sevgili gençler selam. Bir önceki dersimizde dünyanın şekli ve hareketlerinin ilk bölümü olan dünyanın şeklinin sonuçlarını işlemiştik. Bu dersimizde de size dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını anlatacağım. Dünyamız kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlar ve tam bir gün oluşur. Bu süre zarfında gece gündüz ardalanır. Dünyamızın günlük hareketinin sonucunda ise şu gibi sonuçlar ortaya çıkar. Birlikte bunları inceleyelim. Şimdi ilk olarak öncelikle dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlar. 24 saatte tamamlar ve tam bir gün oluşur. Ve tam bir gün oluşur. Bu süre zarfında gece ve gündüz ardalanır. Gece ve gündüz ardalanır. Ardalanmaktan burada kasıt nedir? Birbirini takip etmesidir, değil mi? Gece ve gündüz birbirini takip eder şeklinde de ifade edebiliriz. Şimdi dünyamızın günlük hareketinin en önemli sonucu güneş ışınlarının geliş açısı gün içerisinde değişkenlik gösterir ve bunun sonucunda da gün içerisinde ısı farkları meydana gelir. Şimdi güneş ışınlarının gün içerisinde geliş açısının değişmesine bağlı olarak ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Bunları inceleyelim. Güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişir. Gün içinde değişir. Bunun sonucunda A. Sıcaklıklar değişkenlik gösterir. Sıcaklıklar değişir. Şimdi gün içerisinde baktığımızda sabah saatlerinde, akşam saatlerinde havanın daha soğuk, öğlen vaktine yaklaşırken öğleden sonra ise havanın daha sıcak olduğunu biliyoruz. Yani bu gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak ne olmakta? Sıcaklıklar değişkenlik göstermektedir. İkinci bir önemli maddemiz ise kayaçlar üzerinde Isınıp soğumaya bağlı olarak, ısınıp soğumaya bağlı olarak fiziksel çözünme meydana gelir. Fiziksel çözünme meydana gelir. Fiziksel çözünmenin oluşmasının en önemli sebebi neymiş? Gün içerisindeki ısı farkından dolayı imiş. Yine gün içerisinde basınç farkları oluşur. Gün içerisinde basınç farkları meydana gelir. Basınç farkları meydana gelir. Bunun sonucunda meltem rüzgarları oluşur. Meltem rüzgarları oluşur. Nedir peki meltem rüzgarları? Öncelikle meltem rüzgarları yağış bırakmayan rüzgarlardır gençler. Şimdi karalar denizlere göre çabuk ısınıp çabuk soğurlar. Bu yüzden sabah vakitlerinde karalar ısındığı için alçak basınç alanı, denizler ise henüz soğuk olduğu için yüksek basınç alanı oluşmaktadır. Bu durumda ne olacaktır? Gündüz vakitleri denizden karaya doğru meltem rüzgarları eser iken akşam vakitleri ya da gece vakitleri ise tam tersi bir durum ortaya çıkacaktır. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğudukları için gece olunca karalar artık soğuyacaktır. Denizler ise geç ısındığı için ne olacaktır? Sıcak olacaktır gençler. Geceleyin de meltem rüzgarları yüksek basınç alanından alçak basınç alanına, yani karalar üzerinden denizlere doğru esecektir. Meltem rüzgarları bu şekilde ifade edebiliriz. Ve gölge boyu gün içerisinde değişkenlik gösterir. Şimdi bu maddemizi de açacak olursak özellikle sabah ve akşam vakitlerinde gölge boyları daha uzun iken özellikle öğle vaktinde gölge boylarının daha kısa ya da hiç olmadığını görürüz. O zaman gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak gölge boyları da ne olmaktadır? Uzayıp kısalmaktadır şeklinde ifade edebiliriz. Evet, dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını inceliyoruz gençler. İkinci maddemiz ise yerel saat farkları meydana gelir. Yerel saat farkları Meydana gelir. Şimdi yerel saat ne demektir gençler? Bir yerin, bir noktanın güneşin tam karşısına geldiği vakit öğle vaktidir. Ve tekrar öğle vaktinden bir sonraki öğle vaktine geçtiği zamana biz yerel saat ismini vermekteyiz. Şimdi yerel saat farkları meydana gelir dedik. Bunu şöyle düşünebiliriz. Şimdi şu bizim dünyamız. Biliyorsunuz ki dünya batıdan doğuya doğru dönmekte gençler. Batıdan doğuya doğru dönmekte. Batıdan doğuya doğru döndüğü için de doğudaki yerlerin yerel saati nedir? Yerel saati batıya göre hep daha ileridir, değil mi? Neden? Çünkü güneşin karşısından daha önce geçtikleri için şeklinde ifade edebiliriz. Evet, dünyanın günlük hareketinin sonuçları. Üçüncü maddemiz okyanus akıntıları. Okyanus akıntıları ve sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar. Burada sürekli rüzgarlardan kasıt nedir gençler? Kutup, batı ve alize rüzgarlarıdır. Kutup, batı ve alize rüzgarları KYK'da, yani kuzey yarımkürede sağ, güney yarımkürede ise GYK'da ise sola saparlar. Sola saparlar. Yine şöyle bir gösterelim. Şimdi dünya dedik ki batıdan doğuya doğru dönmekte. Yani şu şekilde dönüşünü tamamlamakta. Şu bizim bildiğiniz üzere ekvatorumuzdu gençler. Dünya soldan sağa doğru döndüğü için kutup batı ve alize rüzgarları, aynı zamanda okyanus akıntıları kuzey yarımkürede, şurası biliyorsunuz bizim KYK'mız, sağa saparlar iken güney yarımkürede ise ne olacaktır? Sola doğru, dünyanın dönüşüne bağlı olarak sola doğru sapacaklardır şeklinde ifade edebiliriz. Evet, geldik dördüncü maddemize. 30 ve 60 derece enlemlerinde, 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik basınç kuşakları oluşur. Dinamik basınç kuşakları oluşur. Dinamik basınç kuşakları oluşur. Şöyle yapalım.
Güneşin ve 5. maddemiz güneşin doğuş ve batışına göre ana yönler oluşur. Ana yönler oluşur. Yani bu ne demektir? İşte güneşin doğduğu taraf doğu, battığı taraf ise batıyı göstermektedir ve ana yönler oluşmaktadır. Şimdi gençler, 6. maddemiz çizgisel hız oluşur. Çizgisel hız oluşur. Bakınız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şimdi bir önceki dersimizde çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azalır şeklinde bir bilgi öğrenmiştik. Çizgisel hızın ekvatordan kutuplara azalmasının sebebi dünyanın şeklidir. Fakat çizgisel hızın oluşmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir. Yani dünya döndüğü için çizgisel hız vardır şeklinde ifade edebiliriz. Bu noktayı mutlaka bu ayrıntıyı bilmemiz gerekiyor. Bunu karıştırmamamız gerekiyor. Çizgisel hız oluşur. Peki çizgisel hız ne demektir? Şöyle not 1 diyelim. Çizgisel hız dünya üzerinde bir yerin güneşin karşısından geçme hızıdır. Çizgisel hız dünya üzerinde bir yerin güneşin karşısından geçme hızıdır. Peki şuraya biraz önce bahsettiğimiz bilgiyi not 2 şeklinde ifade edelim gençler. Not 2 diyelim. Çizgisel hızın oluşma sebebi dünyanın günlük hareketiyken dünyanın günlük hareketi çizgisel hızın ekvatordan kutuplara azalması, ekvatordan kutuplara azalma sebebi dünyanın şeklidir. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Dünyanın günlük hareketi, çizgisel hızın oluşma sebebi, ekvatordan kutuplara azalması ise dünyanın şeklidir şeklinde ifade edebiliriz. Evet, ikinci ünitemizin ikinci bölümü bu şekilde gençler. Dünyanın günlük hareketinin sonuçlarını incelemiş olduk. Bir sonraki dersimizde dünyanın yıllık hareketinde tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere.